İzleyin şimdi nasıl kazanacağım.
Bir düşman kaldı. Tabanca.
Helalsin kanka.
Kendimi üstün görmüyorum.
Kanka atsana bana onu Reyna.
Al geri geldi o pin.
O P al ha. Kanka onu atma, bana at ya, bu oynayamıyor.
Kanka vallahi oynuyorum ya. Atsana bana ya.
Durun bakayım. Geçin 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 dur. O piti piti karamelo sepeti terazi lastik çim lastik.
Oğlum O P'li kill alamıyor, kill alamıyor.
Bak bende kaldı ver.
Tike tike tik dur lan geç yerine.
Bak yine bende kaldı.
Tike tike tik. Biz size geldik.
Bak yine bende.
Daha ne
Reis uzatma artık at
Bitlendik.
kadar uzanacak daha?
amına koyayım.
Vallahi.
<laughs> Daha ne kadar uzanacak?
<laughs> Al hadi al. Allah sana da ben atayım. Al gel Raze gel.
Eyvallah.
Gel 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 ben atacağım.
Tamam ben onu baitlerim, dur şimdi.
Gel bak elimde O P ile kaldım ya. Al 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 al.
B oyun gibi ama.
Alsana oğlum O P'yi Allah aşkına.
Oy eyvallah. O zaman bak şimdi izle. B B oyun B. Taş fırlatıyor kayı ama.
Lütfen oyun başlasın artık.
Onların jeti kim ki bizimkiyle aşık atacak ha?
Oley.
Paçasını alırız vallahi.
Oley. Oley. Oğlum var ya adamın façasını alırız vallahi façasını. Hı. <laughs> Neyse arkadaşlarım. Kanalıma abone olun. Tamam mı? Tamam. Tamam kardeşim. Tamam. Kanalıma abone ol tamam. Hmm. Şimdi buradan en az üç kişi nasıl vuruyorum oynat tamam. Hepsi mid geldi galiba ya. Ha burası da geldi. Bak nasıl vuruyorum izle izle izle. Gelecek değil mi? Bakalım. Yok gelmiyor. Şu middeki elemanları vurayım ben de o zaman. Hop. Nasıl pik ama zıplayan Wolf Team. Uçan kurt piki.
Bir düşman kaldı.
Önümde adam var. Lan ben vuracaktım ya. Ah, öl öl ben vurayım. Oy. Üf. Ulan ne güzel yardım kafasına ha, değil mi?
Evet evet.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Bomba!
Üf.
Şok ver. Çanta yolda.
Bir daha yardım kafasını arkadaşlar. Herkesin kafasını yarıyor.
Ben Guardian'a gitti amına.
Ulan fena çaldım ha adam silahını.
Yes be.
Bir düşman kaldı.
Kanka Guardian'ımı niye alıyorsun amına koyayım ya?
Heyecan, çok heyecanlı bir adamım. O değil de karşı neon sağ sol yaparken nasıl yardım kafasını?
T M toplatan ismine bak.
Ne diyor bu adam ya? Neyse arkadaşlar, şimdi buradan beş kişi daha vuralım. Aha. Hop. Tıp.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
Yok. <laughs>
O P kim var mı?
Var.
Atsana kral bana.
Lan çok uzaktasınız ya. Bir dahaki tur atayım ben.
Bende de yamacı vandal vardı ha şansıma.
Ne onun üstte?
Çabalarını izlemek eğlenceli.
Hop izleyin arkadaşlar bu arada. Reis değil ama beni izleyin.
Şimdi söyleseydin kanka ben de atardım ben sana.
Allah. Kaçın arkadaşlar. İzleyin.
B galiba.
Geleni vuracağım. Evet be.
Kral ne yaptın be?
Yerleştirildi.
Kral kır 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 öleceğim amına koyayım.
Düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor?
Ne o? Kanka beni niye sarsın amına koyayım?
Hı.
Sen sen ne diyorsun? Deadlock korkudan beni kapattı amına koyayım. <laughs>
Bunların sesi biraz kısalım ya.
Zavallı yaratıklar.
Bunlar <laughs> çok fazla konuşmadım.
Yat.
Şimdi var mı? Sanıyorum ki yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya siktir git amına koyayım. O P de gitti ya.
İzleyin şimdi nasıl kazanacağım.
Bir düşman kaldı. Tabanca.
Helalsin kanka.
Kendini üstün görme.
Kanka atsana bana onu Reyna.
Al geri geldi o pin.
O P al ha. Kanka onu atma bana at ya, bu oynayamıyor.
Kanka vallahi oynuyorum ya. Atsana bana ya.
Durun bakayım. Geçin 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 dur. O piti piti karamelo sepeti terazi lastik cim lastik.
Oğlum O P'li kill alamıyor, kill alamıyor.
Bak bende kaldı be.
Tike tike tik. Dur lan geç yerine.
Bak yine bende kaldı.
Tike tike tik. Biz size geldik.
Bak yine bende.
Daha ne
Reis uzatma artık at
Bitlendik.
kadar uzanacak tamam.
amına koyayım.
Vallahi.
<laughs> Daha ne kadar uzanacak?
<laughs> Al hadi al. Allah sana ben atayım. Al gel Raze gel.
Eyvallah.
Gel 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 ben atacağım.
Tamam ben onu baitlerim dur şimdi.
Gel bak elimde O P ile kaldım ya. Al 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 al.
B oyun gibi ama.
Burada var.
Alsana oğlum O P'yi Allah aşkına.
Oy eyvallah. O zaman bak şimdi izle. B B oyun B. Taş fırlatıyor kayı amına koyayım.
Ulan çocukları güzel terbiye ettim ha.
Tuzağımı buldular. Tavanda değil. B'de düşman var.
Tam bir agabeyim.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Üf.
Alamıyorum kanka kill ya.
Yarram. Bala göte kill aldın amına koyayım. Ne konuş?
<laughs> Ya siktir git amına koyayım.
Amına siktim.
Bir düşman kaldı.
Bak çocuğa bir O P aldım.
Küfür etme sikerim ben yarram, ben küfür
Hala param var. Of.
Spike A'da düştü.
ediyor mu?
Bunlar birbirine girdi arkadaşlar.
Götürüm.
Tertemiz.
Bak.
Amına kodumun zigotu.
Bir tane O P için iki mümin kardeşimizin birbirine yaptığı şey sizce
Dört vurmuş amına koydum kötürüm seni.
Çocuk senin var ya sol virajını sikerim amına kodumun video
arkadaşlar güzel bir şey mi? Bakın O P aldım, ikisini attım birbirlerine bak. O piti piti yaptım değil mi acaba birbirlerine girdiler? <laughs>
diranajlarını siktiğim piçi senin.
Of fena sövüşüyorlar ha.
Lan amına koydum kötürüm bak.
<laughs>
on kili geç. Sana bin V P amına koyayım.
Ee?
on kili geç.
Ya siktir git sen amına koyayım yirmi kilo iki bin V P atayım sana ezik.
Atmayan.
Çekilin yolumdan.
Ya tutmadı ya.
Amına koyayım diyor ya.
Spike B'de düştü.
Efendim kanka.
Bir düşman kaldı.
Kanka söylemiyorsun ki, söyleseydin bait atardım.
Oğlum adamları nasıl yatırdım sonra hepsine batırdım. Ulan yapıyorum ben bu sporu ha. Geliyor buraya.
Ya neden bir şey bir güzel gelmiyorlar amına koyayım?
Ulan gene vurdum. <laughs>
Ne görecekler? Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Am
O da orada, o da orada.
Önüme geçme ulan osuru. <laughs>
Gözlerini kapatalım. Senin
Nasıl refleks ama arkadaşlar direkt. Tak.
Ne aldı o pis.
Oğlum sen
<laughs> Oh. Allah. Lan mermim çok fazla
Spike B'de düştü.
Bak şimdi izle Chamber'ı bak.
mermi harcadım ya.
Alın size.
Evet izleyelim Chamber. Bu çocuk, çocuğu niye bu kadar zorbalıyor?
Ya Spike almadı.
Bakıyoruz.
Bir düşman kaldı.
Öncelikle Cross'tan kaybetti Chamber.
Tuzağımı buldular. Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyun.
Evet. <laughs> Reis galiba Chamber'ı zorbalamaya haklı ama kimsenin kimseye küfür etmeye hakkı yok arkadaşlar.
helal bir V P.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Birbirlerine raconsal bir münakaşa içerisinde değiller bak. Eli al bin V P dedi. Üstünlük.
Tek tabanca.
Ya orospu çocuğu yüz yirmi üç yemiş ya.
Amına kodumun kötü ya.
Evet. Reis kendine
yüz yirmi üç
Amına kodum
bakmadan
ya.
kötürüsü ya.
Chamber'ı zorbalıyormuş.
Önündeki adamı vuramıyor kolsuz.
Onu da fark etmiş olduk.
Amına koydum Chamber'ı bir tane Baki var mı beyler bizde?
Taktiğimiz belli. Önce bir son.
Teçhizat lazım.
Kaptan atsana kanka, eyvallah.
Baki var mı?
Yok.
Okey.
Bana bakmayın. O da.
Şey Jack'ta var bende.
Ben kaçar. Yavaş oynayalım. Evet. Hadi hadi hadi.
Gözlerini kapatalım.
Çanta yolda.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ananı bacını.
Ya oğlum bir bloklamayın amına koyayım ya. Önden arkadan.
Arkadaşlar sakin olun.
Bir düşman kaldı.
Helalsin ya. İyiydi lan bu arada.
Bu ne? Bu ne? Aha güzel silah.
Son sayı. Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
Ben kaçar.
De.
Yok.
Müzik çalıyor burada.
Yapmasaydın iyiydi kanka.
Silah var.
Aa.
Kanka bu uğurluğa da demir yakışmıyor ya. Demir bir.
Ne taksın, immo mu taksın?
Neydi la bu?
Hızlı hızlı.
Ya en azından bir altın mı altın taksın ya.
Amına koydum çocuğu hep pushlayıp ölüyor ya.
Eyvah eyvah eyvah. Sarsıldım, sarsıldı bedenim arkadaşlar.
Ne görecekler ki?
Sarsılır bedenim. Daralır. Ters düz olur her şey. İçim kararır.
B'de düşman.
Bir şeyler aklımı başımdan alır.
Ya.
Bir anda haymanayı yıkasım
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyun.
gelir.
Siktir lan yalancı amına.
Güzel, ne güzel. Azer Bülbül söylerken tribe girmiştim, vuracaktım hepsini ya. Reyna nasıl öyle vurdu ya. Aha F F verdiler. Hadi elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Hayırlı sabahlar.
E yoluma çıktınız. Bu son kaçınılmaz.
Size de kral iyi oyunlar. Elinize sağlık.
<laughs> Evet arkadaşlar, sıkıldım ya. Vallahi. İki maç Valorant oynadım. Güzel yerleri keseceğim, videoya koyacağım. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok mutlu olurum. Ağlayarak günlüğüme yazarım bunu. Ve yorum atarsanız canı gönülden hepinizi muah yani, anladın mı? Hadi selametle.